Abi kamerayı almış. Evet, şu anda safarimize başladık. Uğurcan, Kenyalara geldin ve safarilere çıkıyorsun. Nasıl hissediyorsun kendini?
Bir sonraki limanımız Mombasa, Kenya. Yükümüz sorghum. Bitki tohumu gibi, mısır tanesi gibi bir şey. Rengi turuncu. Yenir mi, ekilir mi bilmiyorum. Yük Amerika'dan Kenya'ya gidiyor. Hem de Amerikan yardımı olarak. Yani hibe ediliyor. Bu yardımın arkasındaki menfaatleri düşünmeye başlıyoruz hemen Nadir abiyle. Zaten iletişim kurduğum tek insan o. Bugünden itibaren Mombasa'ya otuz günümüz var. Toplam seyir otuz iki otuz üç gün sürecek. Limana vardığımızda hizmet süremden on üç gün eksiğim kalıyor. Kenya'dan ayrılamıyorum, lanet olsun. Bu hesap ile bir yere varamıyoruz. Fakat Mombasa'da bir iki hafta demir attığımızı farz edersek Kenya'da özgürlüğümü kazanmam olası. Bu da bana güç, mutluluk, sabırsızlık ve başlayacağım yeni hayatımı düşündüğümde de heyecan veriyor. Şu anda Güney Afrika kıyılarında seyrediyoruz. Dışarıda kıyamet kopuyor. İnanılmaz bir hava var. yüz seksen metrelik geminin baş tarafına çarpan dalgalar rüzgarın etkisiyle uçup köprü üstüne vuruyor. Akıntı o kadar kuvvetli ki hava şartlarıyla birleştiğinde normalde on üç knot yapan geminin hızını dört nokta dokuz knot'a kadar düşürüyor. Aslında varış tarihi şu anda beni pek ilgilendirmiyor çünkü yanaşma tarihimiz diğer ayın on beşi olarak verildi. Bu demek oluyor ki vardıktan sonra yirmi gün daha bekleyeceğiz. Dolaylı olarak gemiden ayrılacağım gün sürekli benden uzaklaşmış oluyor. En son yanaşma bir hafta daha ertelendi. Bir hafta. Hala bir ay sayıyorum. Şu anda Mombasa'dayız. İki gün sonra da Türkiye'ye yola çıkacağım. yirmi gün bekleyeceğiz demiştim ya. Beklemedik. Denizciliğin diğer bir yanı da bu. Belirsizlik. yirmi gün bekleyeceksin derler, vardığın gün yanaşırsın. Varışta yanaşma derler, bir ay demir atarsın. Yapacaksın derler, yapmazsın. Bu belirsizlik de denizcilerin kendi hayatlarına yansır. Bu yüzdendir İtalyanca'da denizci yalanları, denizci sözleri, promesse da marinaio diye bir terim vardır. Bir şeyler olana kadar kimse olup olmayacağından emin olamaz. Kimse bilemez.
Kenya yerlileri arasında kullanılan dil Swahili dili. Hani Aslan Kral var ya, Simba. Simba Swahili dilinde aslan demekmiş. O filmde bir şarkı vardı. Hakuna Matata diye. Hakuna Matata sıkma canını, problem yok demekmiş. Matiti de meme demekmiş. Matata dedikten sonra hemen Matiti'yi öğrettiler.
Efendim ben zaten buralıydım. Sizi o yüzden buraya işte getirdim. Ee, misafir olun diye köy, köyüme.
Evet. Çomak neyin nesidir?
Bu çomak şey simgeliyor.
Neyi?
Ee, saygı, sevgi ve özgürlüğü.
Evet, bence de güzel bir çomak.
Arda Kaptan özüne döndü.
<laughs> İşte ait olduğu yer.
Bunu Face'e atmazsan var ya.
Ait olduğum yere geri dön.
Bu kazıklar ne?
Şeyler böyle.
Uh, so now I want to go through you how the Maasai.
Şimdi bunu nasıl yaptıklarını anlat.
So this is uh, front of the Masai house, and this house using wood, grass, sand, and cow dung.
Hı hı. Ah yes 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 yes.
Yeah. <laughs>
Tezek ya, tezekle karışık.
Yeah.
Okay.
İnsan teze mi hayvan teze mi?
<laughs> Yok. İnek.
So and inside this of this house they have uh, three rooms. First room here where we cooking,
Sorsana sigara içiyor mu?
Hı hı.
and inside they have bed for children.
İşte o kullanıyor mu ya?
Okay, three room. Üç, üç tane oda varmış içeride.
Bakayım sen kimsin? Kendini tanıt.
Yok ya.
And Masai mattress
Vallahi.
Ne diyorsun?
is cow leather.
Hı hı. Cow leather.
Suratlarında işaretler var.
Şeylerin, inek derilerinin üzerinde yatıyorlarmış.
Vay, o güzel işte bak. Kameraman giriyor, dur.
Bir kameraman.
Allah.
Var orada insanlar var da.
Bas.
Karanlık var.
And this is
Bak bak toplandılar bak.
Dur sen bak şu yok mu şu bak şu yeşilli.
Beyaz masayı gel buraya.
Çağırıyor.
Beyaz masayı. Beyaz masayı.
Ama mesela hiç mont şey fark ettirmemeye çalışıyorum.
Converse giymeye çalışmıyorsun.
Converse giymeye bak Converse'lerimi verdim arkadaşlar. <laughs>
Aa.
My friend, first take a camera and then we go to show the Masai make fire.
Yes.
After that, come for the market, okay?
Okay.
Yanacak. Öyle o kadar kolay değil. Her şeyi elde etmek o kadar kolay değil bizim köyde. You, you want me to try?
Yeah.
Thank you.
Masai yerlileri kendi dillerini bize öğretme konusunda çok ama çok hevesliler. Konuştuğum yerlilerden biri elimdeki kağıdı alıyor ve yazmaya başlıyor. Karibu, hoş geldin. Njo, gel. Nenda, git. Rafiki, arkadaş. Nakupenda wewe, seni seviyorum. Kwaheri, hoşça kal. Bunlar da defterime yazılan son kelimeler oluyor herhalde. Defterimi bavuluma, eşyalarımın yanına yerleştiriyorum. O zaman hepinize kwaheri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Nakupenda wewe.